Ay nasıl yattı şuna bak.
Seni ben yerim.
Öyle yetmez. Biraz daha sev.
Seni ben yerim.
Bu armut muymuş? Evet bak.
Bu mu kargaların bırakmadığı armut?
Yabani armut.
<laughs>
Tam şimdi.
Arkadan alıyoruz ama çok güzel bir manzarayla.
Hmm. Evet, çünkü arkamızdaki manzara çok güzel. Utku, neredeyiz?
Şu anda Sakarya'dayız ve Jade Çiftliği'ndeyiz. Sakarya'nın bir köyündeyiz. Ve bu hafta <laughs> buraya bir takım misafirler gelecek. Biz de hem onlara destek olmaya, biraz Berin ablayı görmeye geldik. E, Bahar'cığımla birlikte.
Jade Çiftliği'ni tanıtmamız gerekirse aslında Berin Ertürk'ün üreti yaptığı çiftlik tamamen ekolojik olarak ve bizim de yıllardır zaten kendisinden ürünlerini aldığımız e, ve tanıdığımız ve çok sevdiğimiz bir üretici kendisi. Onu ziyarete geldik. Hem yardıma hem de biraz böyle doğayla kucaklaşmaya gibi bir motivasyonla.
Evet. Biraz dedikodu yapmaya da şimdi.
Evet.
<laughs>
<laughs> İstanbul'dan kaçtık.
Kaçtık.
<laughs>
İstanbul'a çok yakınız ama bir taraftan da kafa olarak çok uzağız şu anda. Sesimizi de yükseltemiyoruz çünkü burası çok sessiz. Kuş sesleri falan, rüzgar sesleri dışarıdan. İstanbul kafasından biraz uzağız. Ve gelecek çarşamba günü bir grup öğrenci gelecek buraya. E, onlara, misafirlere bir şeyler hazırlıyorlardı. Dedik ki biz de başka şey yapamayız. En azından bunu verin biz de yapalım. <laughs>
Niye biz tarlada da çalışacağız?
Çalışacağız, çalışacağız.
Evet.
Çekeceğiz onları da.
Hasat yapacağız. Bir şeyler toplayacağız.
Oldu. Yemek yerine karar verdik.
Verdiniz mi?
Aa, süper.
<laughs> Biz de yaptık gibi zaten. Bitirdik sanırım.
Hmm, bitirdik. Başka yoksa şey yufka.
Şimdi dışarıda fasulye pek yok. Çok küçükler şu anda.
Diğerine gerek kalmadı.
Bizim fasulyeden buzluğa attığım var. Fasulyeyi bırakmak istiyor musun?
Ya da onu da koysan dur, onu da koyalım.
Zeytinyağlı taze fasulye.
Demiştim de onun için.
Bir de su koyacağız ya içine.
Aa evet, o anlamda atayım.
Şişecekler.
Zeytinyağlı.
Rendele koy mesela, kekin içine karıştır.
Aynen öyle. Rendelerim kabaklı kek çok güzel oluyor.
Kiş gibi böyle.
Kiş gibi.
Sebzeli kiş gibi.
Aynen öyle. Çörek otu, susam falan.
Üstüne de belki çeri domates atarsın.
Aynen.
O suyu akar domates içine. Çok lezzetli olur.
Yaz.
<laughs> Yaz menüye ekle.
Berin abla duydun mu beni?
Duymadım. Şey, tuzlu kek dedin.
Şey dedim, kabaklı.
Var, var.
Of çok güzel.
İçinde pırıl pırıl.
Mutfak sırlarınızı çekiyorum şu anda.
Bunun da var ya, çok güzel bir salata olur.
Çok güzel. Evet.
Ama
Ya ben her gün söğütle mi geçeceğim? Zaten ben şeyleri alalı, ardiye salatalı bir ay oldu. Ötekini aldım. Niye borcum olsun?
Ben zaten iki buçuk kişi kaldık.
He.
Bahar'ı göndermeyiz.
Dursa Bahar yanımızda.
Mi?
Heh, evet.
Tamam. Şu da güzel o zaman.
Hmm.
Çok küçüğünü al. Bak mesela şu küçük. Heh, şunu al.
Bakayım küçük mü?
He. Mesela şunu almayacağız. Şu küçük.
Tamam.
Şu da küçük mü?
O iyi.
Değil mi? Tamam.
O iyi. Çiçeklerini almayacağız.
Çiçeklerini bir göstersene.
Oha, burada çok büyük var. Onu, onu alacağız mı?
Hayır, o tohumlu kuzu.
Şu, şu. Hı.
Ha tamam. Bunları bilmek önemli.
Bak bak şimdi bak. Şunu şöyle bak.
Ha, tamam.
Al arkadaşım.
Alayım. <laughs>
Bak bunu ayvalar şey.
Kargalar yedi.
Bakar mısın bak.
Kargalar.
Bak biraz sonra gelecekler bak.
<laughs> Buradaki elma ağaçlarını kargalar dadanmışlar ve gerçekten de hiç hasatlık bir şey bırakmamışlar. Biz birkaç tane elma bulduk ve gerçekten çok lezzetli. Ha, ağaçtan toplandığı gibi yenir mi? Diyecek olursanız burada zaten doğru düzgün toz yok çünkü asfalta çok uzak ve tarım zehri olmadığı için de istediğimiz gibi yeriz. Mesela bakın şöyle yaparız. Ne? Yiyoruz ve çok lezzetli. Karga istilası.
Sen bence burada benden daha iyisin ama. Evet. Haklıyım çünkü. Ne istiyorsun? İçeri mi girmek istiyorsun?
Şimdi nereye gidiyoruz acaba? Sanırım Börülce'ye. Evet. Gözüne bir <laughs> yemiş. Bizimle gelmeye mi karar verdin? Öyle mi? Sevgi mi istiyorsun? Hı, tamam. Mulusu. Azıcık daha sev. <laughs> Ben köpekten sorumluyum hayatım.
Diri diri diri.
Yakalandık.
Siz bunu yapabilirsiniz şeklinde bir şey aldık.
Bizi buraya sürdüler.
Galiba bu işi yapmayı çok sevmiyorlar, bizi attı.
Evet, sürüldük.
Ama ikiniz aynı karede almam gerekiyor bir
Tamam, geldi.
<laughs> İş yapalım, yapıyormuş gibi mi yapalım?
Yap, hem hem yapmayın hem de yapıyormuş gibi yapın.
Tamam.
<laughs> Harika.
Aşkım, yapıyormuş gibi yapmak konusunda üzerime yoktur benim.
Mış gibi de.
Tabii bir gölgeden dolayı biraz şey oldu ama gene de
Çok
Çok iyi
güzel.
iyi.
ya, evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bağır atarsın onları.
Bu arada bu konuşmalarım şu an kayıt altında. Şurada. <laughs> Gelin hadi. El sallayın kameraya. <laughs>
Bunların Çin'e gitme planı yarı yolda kaldı. Eşyalarını burada bıraktılar. Dönüşte alırız diye. İki sene sonra dönebildiler. <laughs> Ama duruyordu eşyaları, saklamıştım yani.
Şunları da alıyorum. Bunlar da gitmiş çiçekler.
Evet. Çok üzüldü birisi.
Ha. O zaman yüzüne vurmayayım da üzülme.
Çiçeklerimi biçmiş.
Daha az üzülsün. <laughs>
Yılan deri değiştirmiş burada.
Ne varsa endüstriyel tarımda.
Ne? Aa,
Yılan deri değiştirmiş.
Aa!
Şurada.
harika.
Deri değiştirmiş.
Gülünüz ablam niye böyle bir yandan dans ediyor?
Aa! <laughs> Yılan gelecekti.
Yani onu pek almak istemiyorum ben oradan.
Alma.
Bir anda canlanırsa falan.
Bakayım.
Ama deri o değil mi yani? Ya bu ölü değil, derisini bırakmış.
Evet evet.
Tamam.
Evet, şu anda foti zamanı bence.
Hadi. Bence e, mitolojideki sergimize şey çalışabilir.
Su ve şey hariç her şey sarımsak.
Çok.
Aronya var. Ee, kişte de yok. Tamam.
Hayvan. Yani.
Hemen o alıştı.
Aa, girdi.
Aa, açtı kapıyı. Tohumluklar. Bazı. Ker gibi.
Ay ben bunu çok seviyorum ya. Ne domates diyorlar burada buna?
Çok lezzetli.
Deli. Deli domates.
Aşırı lezzetli.
Bilmiyorum ne dediklerini.
Yukarıda.
Çok tatlı, çok güzel.
Of, sen nesin be?
Hmm, hmm, hmm.
Değil mi?
Ben yiyorum.
Bir şey sarmış ağaca. Utku gel gel, bu ne? Ve Yana geldi.
Şu şey de burada güzel bir peynir.
Bu İlhan abilerin kime gravyeri?
O İlhan'ın, şu da İlhanların mahzen diyorlar.
Bu da eski kaşar.
Bu bayağı, yani ben Trakya kaşarı seviyorum aslında. Ama bu çok güzel.
Hmm.
Daha olgunlaşmış yani beklemiş.
Berin abla bunlar ne? Yeniden söyler misin? <laughs> Kaydoluyorum çünkü.
Şimdi şu Gürcistan'dan, bu e, Adige Cumhuriyeti yani Çerkezlerin yaşadığı bizim bölgeden. Bu abaza peyniri yerli buradan. Bu Gürcistan'dan gene. Bu İlhan'ın şeysi,
Bunlar kompost oluyor.
Gravyeri.
gravyeri.
Plastik var mıdır buralara bilemedim.
Bu da İlhan'ın
Kompost atalım mı?
şeysi, eski kaşarı, mahzen diyorlar bayağı.
Eski kaşarı. Herkesin alamayacağı.
Yok yok yani pek e, farklı gördüm ben yani.
<laughs>
Diyorum ya ben kaşarda şeyi seviyorum biraz. Trakya'yı tercih ediyorum biraz daha şey o. Ama bu hoş.
Çerkez peynirinin kurutulmuşu.
Evet, eskiden bunu şey yaparlarmış. Buğdayın arasına koyarlarmış kurusun diye.
Hmm.
Sonra Ayten dedi, onun kayınvalidesi eskiden kuruturmuş öyle. Bir şeye sarıp, bir beze sarıp güneşte yani devamlı çevirerek bilmem ne öyle öyle kurutulurmuş.
Hmm.
Çok büyük. Daha doğrusu bir kere aldım, iyi çıkmadı. Ondan sonra bir daha orasını terk ettim.
Sen de yediğim
<laughs> Şunun güzelliğine bak. Ay. Kırıks. Orada da bir sevgi isteyen var.
Siz Utku'yla şarap içme kısmına
<laughs> Kimiydi vagonumuz? Bir.
Biliyoruz biz. <laughs>
Trende dolduğumuz andı.
E, hasatlarımızı yaptık. E, böreklerimizi sardık. Yedik, içtik.
Fasulyelerimizi ayıkladık.
Ba- e, bamyalarımızı topladık.
Evet, sonra şeyimizi yaptık. Tırmakla şey çapa yapmadık.
Çapa yaptık.
Şey yaptık. Biçilim, <laughs> biçilmiş çimenleri Komposta attık.
Çapalanmış şeyleri topladık. Evet, topladık el arabasıyla. Çalıştık ya, bayağı çalıştık. Sonra bir e, Bahar bizi gezdirdi biraz çiftliği. E, domateslere baktık.
Aromatik bitkilere baktık.
E, şeyler yedik. Beriler yedik.
Evet, karadutlar yedik.
Karadutlar yedik. Orman yoluna gittik. Sonra da geri döndük. Akşam yemek yedik falan. Niye bu kadar detay verdim? <laughs>
<laughs> Zaten bunların hepsini gördünüz herhalde. Bu zaman buraya kadar geldiyseniz.
Evet.
<laughs>
Çok güzel bir deneyimdi. Bana çok iyi geldi ve Utku.
Bana da çok iyi geldi.
Biraz Berin abladan dün çok bahsedemedik aslında ama kendisinden biraz bahsetmek isterim. Sanki böyle çok havada kaldı. Çünkü sadece bir çiftliği olan bir üretici değil aslında. Yani daha da e, temeli eskiye dayanan e, Türkiye'nin ilk G D O'la mücadele platformunun kurucularından e, ve ekolo-, ekoloji dünyasına çok katkıları olan bir e, kadın üretici ve aynı zamanda e, ne denir?
Bilge köylü diye tanımlıyorlar aslında.
Evet.
Benim, benim abla gerçekten ekoloji camiasının en kritik kişilerinden biridir. Sadece üretici olarak, çiftçi olarak değil, bu konuda yaptığı böyle teorik çalışmalarla ya da işte organizasyon, örgütlenmeler içerisindeki çalışmalarla da aslında kıymetli birisi. Mesela bu tüketim kooperatiflerinin öncesinde Kibele Kooperatifinin kurucularından. İşte şimdi Çiftçi Sen'de aktif rol alıyor. Çiftçi Sen'in global tarafında aktif rol alıyor. Bütün dünyadaki organizasyonlara gidiyor.
Evet, yurt içi yurt dışı e, çok değerli aslında yani.
Evet, öyle değer, böyle birkaç kelimeyle ki anlatamayacağımız kadar kritik bir insan.
Anlatamadım. Dün benim içime, içime sinmedi işte. Utku'ya dedim ki ya Berin ablayı biraz daha böyle anlatacağımız bir dönüşte bir video çekelim mi? O da evet haklısın dedi. Çünkü hani öyle işte üretici, Jade Çiftliği'nin işte sahibi falan gibi olmadı. Havada kaldı, içimize sinmedi.
Evet.
O yüzden dönüş yolunda biraz ondan bahsetmek istedik.
Evet, çok kıymetlidir. Bu yerel tohumlarla ilgili çalışması çok kıymetli. Ekolojik tarım yapar, yani ekolojiyle dost bir tarım modeli gidiyor. Yani toprağa zarar vermeden böceklerle, börtüyle, böcekle mücadele etmek yerine e, onları hani uzaklaştırarak, onları müdahale ederek e, bir tarım yöntemi kullanıyor ve çoklu, yani monokültür değil, çoklu bir kültürde tarım modeli yapıyor ve sadece bir tarım modeli değil aslında, orası aynı zamanda bir kolektif bir çalışma alanında. Birçok çalışan var oradaki köylüye e, öncülük, önderlik. <laughs> Kaçıncı dakikada demiştim, buldum. <laughs>
<laughs> Bu kadarmış demek.
Ama iyi dayandı bakalım.
Tamam.
Baksana kaç dakika oldu.
Tamam.
<laughs> Öyle kıymetli birisi, bizim için de çok uzun zamandır tanıdığımız ve çok kritik sorularımızı sorduğumuz, cevabını aldığımız birisi. Akşam da full dedikodu yaptık.
İyi ki var o zaman diyoruz Berin abla.
Ne dedikodu yaptık ya.
İyi ki varsın. Buradan da teşekkür ederiz sana. <laughs>
<laughs> E, Bahar'a da teşekkür ederim bu arada. Bugünün hem mimarı diyebiliriz.
Evet.
Yani o gelmeseydi bizim aa, aklımıza geldi. Tabii biz uzun zamandır Berin ablaya gelmek istiyoruz ama e, öyle de böyle de gidiyor. Bahar'ın hatırlatmasıyla hızlandırdık aslında. Bir de Bahar'ın muhteşem yemeklerini yemiş olduk. E, akşam çok güzel bir sofraya oturduk.
Güzeldi. Jade Çiftliği'nden hasat edilmiş ürünler ve Bahar'ın şefliğinin birleşmesiyle çok güzel bir e, sofraya şey oldu. İnsanlar geçiyordu arkadan.
Harika, mu- muhteşem ekoloji dedikoduları yaptık. Of yani kimler kimler hakkında neler neler dedik. Kendi lafımızı da ettik. <laughs> Ondan da geri kalmadık. Güzeldi, harikaydı ve çok bir güzel, iyi dinlenmiş bir şekilde uyandık ve sabah kahvaltımızı yaptık. Artık yola çıktık. E, bu sefer vlogumuz biraz böyle oldu. Beğenirseniz bundan sonra da devam ederiz. Gitmek istediğiniz başka yerlerde var çünkü.
Evet Utku. O zaman görüşmek üzere. Bize iyi yolculuklar.
Görüşürüz. Size de hoşça kalın. Hadi başka işlerinizi yapın artık.